Gördüm seni. Kafa gitmiyor. Oo arkadaşlar çok fena kafa attık. Hocam çattan bize vuruyorlar. Tamam kafa attık arkadaşlar. Evet arkadaşlar bu da. O 93 idi arkadaşlar. Arkadaşlar onu aldım derken diğeri geldi. Aa yapma hocam yapma ya arkadaşlar. Tamam çok iyi bizimki aldı. Onu alman yok mu abi? Almanız gerekiyor. Evet arkadaşlar hepiniz kanalıma ve yeni hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? Bu sorunun cevabını yorumlara bekliyorum bu arada. Beni soracak olursanız arkadaşlar ben de iyiyim. Arkadaşlar bugün ne yapıyoruz? Hemen derece kısmından giriyoruz. Arkadaşlar sizinle beraber büyük usta oluyoruz. Büyük usta için arkadaşlar yani en iyi 5000 için 77 yıldız gerekiyor ve biz de 76 yıldızız. Bu videoda sizinle beraber bunu yapacağız arkadaşlar. Onun haricinde yakında VS, hassasiyet, elmas harcama gibi videolar gelecek arkadaşlar. Yani aklımda bayağı iyi şeyler var arkadaşlar. Hala abone değilseniz bir abone olursanız çok mutlu olurum. Bu arada gelecek videolardan haberdar olmak için bildirim zilini açmanızı öneriyorum. Neyse arkadaşlar çok fazla uzatmayacağız, oyunumuza geçeceğiz ama oyunumuza geçmeden önce bir ricam da olacak. Hocam bu videoya deli gibi bir like gelsin. Like'lara abone olun yani. Hadi oyunumuza geçelim. Evet arkadaşlar oyunumuza geçtik. Hızlı bir şekilde adamlara dalıyoruz. Karşıda kimler varmış ona bakalım. Sonuçta arkadaşlar Büyük Usta Ligi rakipler sağlam hocam. Soldan bu arada 2-3 kişi var, direkt onlara bas. Gördüm seni. Kafa gitmiyor. Oo arkadaşlar çok fena kafa attık. Hocam çattan bize vuruyorlar. Arkadaşlar bir kitimizi basacağız da o diğer taraftan da vuruyor hocam, ne oluyor? Arkadaşlar kilimizi bitirdik. Bir kit basacağız hızlı bir şekilde. Bu arada çok fena kafa atmadık bunu arkadaşlar. Çatıdaki bizimkini aldı galiba arkadaşlar. Şimdi ona ben vurmalıyım diyeceğim ki arkadan vurdu hocam bana. Arkadaşlar niye hepsi arka alıyor ya? Dur yardıma gidelim diyeceğim hocam, ölmeyin durun. Hoppala bizimki aldı, çok iyi hocam, çok iyi. Arkadaşlar hızlı bir şekilde MP5'imizi aldık. Bu arada arkadaşlar MP5'te Türkiye sıralamasındaydım. Ben de MP5 güzel kafa gidiyor. Hadi umarım bu oyunda beni pişman etmez arkadaşlar. Hızlı bir şekilde şuraya bir buz koyalım abi. Oradan vurmasınlar bize. O bomba sallıyorlar. Ne oluyor hocam, ne oluyor, bir dakika. Şöyle geleceğiz. Tamam kafa attık arkadaşlar. Kafayı kaydım mı? Evet arkadaşlar bu da kafa yedi bizden. Çok güzel oturtuyoruz kafayı. Şu MP5'i bir yükselteceğiz. Bu şekilde devam edeceğiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar direkt şöyle bodozan basacağım derken bu arada adam geldi sanki.
O 77 iyi arkadaşlar. Hocam bir de arkalamaya mı geldi? Ne oluyor? Arkadaşlar çarşı karıştı. Bak şunu atayım. Arkadaşlar şunu bizimki aldı. Ve bizimkindeler galiba. Bir desteğe gitmem gerekiyor. Ölme bak, ölme. Hocam geldim geldim dur. Aga yardıma gelin derken bizimkiler bayıldı. Bu nasıl iş ya? Arkadaşlar yallah bismillah dedik. Attık şunu. Yemesi lazım, yemesi lazım. Yedi tamam. Arkadaşlar şöyle bir geldim. Çok iyi kafa attık. Hocam lotta ne var? Lotta pek bir şey yok. Şu pompalıyı alabiliriz. Tamamdır arkadaşlar, bunu taradık ama yapacak bir şey yok yani. Arada bir tarayabiliriz. Sonuçta rank kasıyoruz. Kaskımızı falan yükseltelim. Bu arada arkadaşlar 3-0 gidiyoruz. Bir 4-0 yaparsak arkadaşlar çok müthiş olmaz mı? Şöyle geldim abi, adamı gördüm bu arada, bir tane AVM vurabilir miyim derken adam pusuyor galiba. O 93 idi arkadaşlar. Arkadaşlar onu aldım derken diğeri geldi. Aa yapma hocam, yapma ya arkadaşlar. Tamam çok iyi, bizimki aldı. Onu alman yok mu abi? Almanız gerekiyor. Tamam arkadaşlar çok iyi çok iyi. Bu arada o gücünü kullanmasaydı onu orada alabilirdim. Neyse sıkıntı yok arkadaşlar. Kill birincisi olmuşuz arkadaşlar. MVP yani. 77 yıldız olduk arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar bugün ayın 15'i, yani sezonun 15. günü. Video bir iki gün sonra gelebilir. Haberiniz olsun yani. O bu arada arkadaşlar büyük usta olamadık ya. Bir dakika tekrardan derece kısmına gireceğiz. Arkadaşlar büyük usta yani en iyi 5077 yıldızda. Ben de 77 yıldızdayım. Anladığım kadarıyla arkadaşlar bir yıldız da almam gerekiyor büyük usta olmak için. O zaman arkadaşlar bir elde oynayacağız. Hem video kısa olmamış olur hem de gerçekten büyük usta olmuş oluruz arkadaşlar. Neyse hocam tekrardan oyunumuza geçelim. Evet arkadaşlar oyunumuza geçtik. Rakibe şöyle bir bakalım, bunları alırız bence. Hocam bu arada tekrardan bir hatırlatma yapalım. Like'a bir abone olabilir miyiz arkadaşlar? Bir like'a abone olalım ya. Bu videoya deli bir like bekliyoruz yani hocam. Adamlar bomba mı atıyorsa bizimkiler mi atıyor? Ne oluyor lan? Hop bir dakika, kafa gitmiyor. Tamam kafa gitti. Sonunda biraz tarayacağız artık. Ha, tamam arkadaşlar buna da kafa attık.
Şöyle işimizi bitireceğiz. Arkadaşlar buna da arkadan kafa attık. Güzel aldığımızı söyleyebiliriz. O diğeri orada pusuyor mu hocam? Ne yapıyorsun sen orada ya? Oo, bir de bizimkine kafa attı. Ben seni tırpanla alırım var ya, ben seni tırpanla alırım. Şimdi sen niye buraya pusuyorsun yani? Evet arkadaşlar, tekrardan böyle bir MP5 alacağız, bir yelek alacağız, bir buz alacağız. Tamamdır. Şurada üst seviye yelek varmış. Bunu bir alalım bu arada. Adamlar nerede? Şöyle hızımı kullanacağım derken aga nasıl öldüm? Nereden vurdu hocam? Ne oluyor? Kaldırma yap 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 yap.
Teşekkürler.
Adamsın. Arkadaşlar deli gibi vurdu bize.
Beceri bekleme süresi.
Hoppala, bizimki bayıldı.
First blood.
Yardım!
Al bismillah. Kaçma kaçma, dur geldim.
Beceri bekleme süresinde.
O kafa attık, çok iyi kafa.
Yardım! Teşekkürler.
Kaldırma yapıyoruz da diğer adam nerede ya? Diğer adam nerede hocam?
Yardım!
Aa arkadaşlar yapma yapma. Arkadaşlar oraya gittik. Aa bizimki de gitti. Yok artık ya. Yok artık. Arkadaşlar büyük bir hata yaptık. Orada niye direkt bodozlama bastım? Hiçbir fikrim yok yani.
Bana ekipman lazım.
Bir hata yaptığımızı söyleyebiliriz ama telafi etmeye tabii ki de çalışacağız.
Bana ekipman lazım.
Rahat olun yani. Bu da ölse var ya naniydik. Aa adam buraya gelmiş. Ya az önce ölmesek arkadaşlar lotumuz iyi olurdu da. Bunu aldık arkadaşlar, bunu aldık. Yapma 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 ya.
Kill.
Arkadaşlar tekrardan kötü bir şekilde gittik. İzliyoruz şu an nasıl öldüğümüzü. Arkadaşlar ben burada baygını bitirirken adam üstüme çullandı yani hocam. Kötü oluyor hocam, bu oyunu kaybetmemiz gerekiyor. Bir MP5 tekrardan aldık.
Ekipman lazım.
Bu sefer kazanmayı umuyoruz yani. Bu arada 5 kilimiz varmış, takım oynamıyormuş ya. Böyle bir geldik buraya. Adamlar nerede? Yukarı mı çıkıyor, ne oluyor?
Beceri bekleme süresinde.
Arkadaşlar bunu aldım.
Oraya.
First blood.
Diğeri nerede ya? Bir daha vardı. Arkadaşlar diğeri pusuyor galiba.
Beceri bekleme süresinde.
Pusma hocam pusma, adam gibi göster derken adam ne biçim tarih uzaktan bak. Sen adam mısın bakayım küçük adam.
Oraya git.
Bak küçük adam şimdi bizi alacak. Olmazsın bu abi. Aa USP ile vuruyoruz.
Aldık aldık.
Double kill.
Öleceğim sandım ya. Taradım gitti arkadaşlar. Diğeri nerede?
Teşekkürler.
Ne varmış? Groza X varmış. Alak bir dakika alanım yok ya hocam, bir saniye. Şöyle bir tamir kitimizde basacağız. Gördüm gördüm. Seni ben. Oo arkadaşlar güzel bir kafa çakmadık mı?
Triple kill.
Güzel bir kafa çakmadık mı? 3'te 3 arkadaşlar, 8 killimiz var şu an. Abicim şu MP5'i 3 seviye yapacağız. Yelek, kask, buz muz ne varsa ver bize. Evet arkadaşlar şöyle bir geldim. Groza'yla vurur muyum buna? Aga onun canı az bu arada. Arkadaşlar bombayı tutturabilirsem var ya böyle bir şey olamaz yani ama tutar mı tutmadı ya. Hoppala bir saniye ne oluyor ya? Fena tarandık. O arkadaşlar nasıl aldım?
First blood.
Arkadaşlar o canla nasıl aldım hiç bilmiyorum. Hocam bu arada bir baygın daha yaptık da. Maalesef bombayı tutturamadık. Şöyle bir elimize buz alacağız. Abi yapma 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 ya. Aga. Biri derken şunu aldık tekrar. Diğeri içeride mi ya? Şuradan biri vuruyor. Aga siz niye tarıyorsunuz şimdi arkadaşlar? Medkitimizi mecbur harcayacağız artık. Tamamdır aldı, helalsin sen. Arkadaşlar son kişi artık. Allah ne verdiyse. Nerede? Hocam şu kalksın şuradan.
Triple kill.
Arkadaşlar taradık gitti yani, yapacak bir şey yok artık. Bu arada arkadaşlar 11 kill yapmışız. Fark etmeden bu kadar kill yapmışız arkadaşlar, güzel.
Bana ekipman lazım.
Böyle seri bir şekilde geldik arkadaşlar. Adamlar da galiba seri bir şekilde geldi. Evet burada var. Oo ikili vektörü var arkadaşlar. İkili vektörü var. Arkadaşlar bombayı 186 yedi. Aldım arkadaşlar, aldım.
First blood.
Yapma ya yapma ya. Agalar. Arkadaşlar çok kötü gittik ama onu aldık diyebiliriz arkadaşlar. Bizimkilerin almasını umuyorum. Bu adam ne yapıyor mesela hiç bilmiyorum. Arkadaşlar takım ne yapıyor hiç bilmiyorum. Takım ne yapıyorsunuz takım ya?
Arkadaşlar gerçekten çok saçma bir şekilde kaybediyoruz. Şimdi de bu arkadaş gidecek gibi. Yok, olacak gibi değil ya. Şunu alsa bile diğerlerine gidecek şimdi, tamam gitti. Arkadaşlar ne yapacağız bilmiyorum. 12 kill kaybedersek gerçekten videoya yazık arkadaşlar. Kaybedersek büyük usta olamayacağız. Şu an bir de 12 killimiz var arkadaşlar. 12 kill kaybetmek insana koyuyor yani. Arkadaşlar böyle bir eşleşme olamaz diye düşünüyorum. Gerçekten yani takım oynamıyor arkadaşlar. Toplasanız 5 killleri var arkadaşlar. Çok sinir bozucu bir eşleşme. Ben bunu arkadaşlar günlerdir yaşıyorum. Oyunun bu yaptığını hiç adaletli bulmuyorum arkadaşlar. Şöyle bir yerimizi alacağız. Umarım kaybetmeyiz arkadaşlar. Kaybetmememiz gerekiyor yani. Şöyle bir bomba sağlayacağım arkadaşlar. Aa, kendi bombama gideceğim, yapma ya. Arkadaşlar son anda buz koydu bak. Adam zekice düşündü. Bir saniye benim şeyimden.
Bekleme süresi.
Şöyle bir kamp ateşimizi kullandık. Tamam, bizimkiler alıyor. Ama dalma oradan. Oradan dalarsan sen bittin bu arada. Yok yok. Aldılar mı? Helal. Arkadaşlar almışlar. Arkadaşlar oyunu böyle aldık. Gerçekten oyunu aldık arkadaşlar. Takım son nokta oynamaya başladı artık arkadaşlar. Ama gerçekten de sinirlenmeye başlamıştık. Bu kadar kille kaybetmek hiç olmaz yani. Takıma gerçekten bir teşekkür etmek istiyorum. Arkadaşlar 3 defa işte boya yapmış bulunduk bu elde. 13 kill arkadaşlar, 4995 hasar. Gerçekten çok fena bir yargı dağıtmışız. Tabi arkadaşlar bu kadar emek veriyoruz. Sizlere içerik üretmeye çalışıyoruz. Üstelik arkadaşlar bu killer hatırına deli bir like bekliyorum bu videoya arkadaşlar. Onu da söylemiş olalım yani. Şöyle bir çıktık. Arkadaşlar büyük usta 1 olduk gördüğünüz gibi. Bu sezon bu büyük ustalığı korumaya çalışacağız arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar şöyle bir şey sorabilirsiniz. Nasıl 78 yıldıza büyük usta olunuyor falan. Arkadaşlar tekrardan söylemiş olayım. Bugün sezonun 15. günü. Yani arkadaşlar bir sezon 2 ay sürüyor. Ve 15. günde buralara ulaşmak gerçekten zor. Neyse arkadaşlar bu videomuz da böyleydi. Videoyu beğendiyseniz bir like atmayı, bu içeriklerin devamı için abone olmayı, bu içeriklerden haberdar olmak için bildirim zilini açmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.